Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Karakterim şimdi şu, az önce büyük kutu ve 100 tane jeton almıştık. Yani jeton derken altın almıştık. Evet arkadaşlar, şunu da yükseltelim bir. Ne yükseltiliyordu? Heh, şu. Bunu da bir 5. level yapalım biz. Hala üsttekileri açmadım ben. Açılmadılar. Şimdi 30 verip ilerletmek istiyordum. Ama ilerletemem. Çünkü 12 tane benim elmasım var. Aslında 50 tane falan vardı. 100'e yakındı. Ama benim bir tane arkadaşım falan harcadı. Tüh diyorum ya şu an. Aman çek sevgilim. Evet arkadaşlar, görev yapalım o zaman biz. Şuradan görevlerime bakıyorum. Bayağı çok var. Böyle az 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 almak istiyorum. Yani az olanları alacağım. Şöyle biraz yaptığım var mı? Şu 5 taneymiş aslında, az gözüküyor. Bunu yapalım. 5 taneliklerden başlamak istiyorum. Bunun bir tane daha var. O güzel. Bir de arkadaşlar benim şey yapabilirsiniz. Bana Brawl Stars'ın istek atabilirsiniz. Kabul ederim. Bir de şey yapmanız gerekiyor. Videoyu beğenip abone olmanız da gerekiyor yani. Öyle bedavaya size şey yapmıyoruz. Arkadaş edinmiyoruz yani size yani. Arkadaşlar videomu beğenip abone olmayı da unutmayın. Yorumları da yakın bir zaman içinde açacağım. O zaman da siz yorumları yazacaksınız. Ben de öyle kabul edeceğim. Adınızı da yazın da ben de kabul edeyim. <laughs> Ay, çok mutlu olurum yani yazarsanız eğer. Şimdi ben durmadan ölüyorum şu an. Çünkü iyi kara oynuyorlar arkadaşlar. İyi oynamalarını bir şey diyemem yani ben de. Ama biz kimiz? Biz Meryem ve İkra ailesiyiz. Aslında bu benim kanalım. Ama arkadaşımla kurduğum için Meryem ve İkra yaptık. Bir arkadaşımla daha açacaktık kanalı arkadaşlar. Şey oldu ama açamadık çünkü <gasps> arkadaşlar söyleyemedim, o savaşıyorum ya oyunda.
Şu kaptırma kaptırma abi. Kaptırma. Döv şunu abi. Abi abi abi. Anca abi derim ben şu an. Çünkü çok stres altındayım arkadaşlar. Oyun oynarken de benden bir şey istemeyin diyorum herkese. Çünkü çok büyük bir çatışmanın içindeyim. Maç bitti arkadaşlar. Biz kazandık. Bakalım. Tabii ki de yıldız olacaktı. Arkadaşlar çok şey bitirdik. Elmas kapmacanın bir bölümünü bitirdik. Wow. Evet. Ben eskiden daha çok Roblox oynuyorum ben daha çok. Ama bu sefer daha çok böyle oynamaya başladım. Brawl Stars uzun bir süredir oynamıyorum. Bayağı bir zaman geçti. Kaç tane savaşçım var? 18 tane savaşçım var. Çünkü bayağıdır oynamadım. 18 tane oldu. Görevlerde şunun kaç tane kaldı? Bak 5 tane ne var? Bir 20 tane. Neyse. Evet arkadaşlar, ben sizin kulübü göstereceğim. İsimler bunlar da. İsimlere tam bakmayın. Ölsem diye bir tane grup var. Ben o gruptayım. Arkadaşlar var. Ay Allah. Evet. O grubu da girip bana şey yapabilirsiniz. Gelen kutulara bakıyorum. Bunlar benim arkadaşımdan yazdıklarımız. Aldıklarımız. Evet arkadaşlar, o zaman oyunumuza başlayalım tekrardan. Hayır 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 hayır, elmas kapmaca değil ya. Oyunu da oynayalım elmas kapmacadan çünkü başka bir şey oynamamız lazım. İnşallah videolarım beğeniliyor. İnşallah videomu beğeniyorsunuz arkadaşlar. Yok da asla ve asla demeyeyim de. Yok da ben çok üzülürüm yani. Bu arada arkadaşlar ben tek kendi videolarımı izlemiyorum. Yani başkalarının da videolarını izliyorum. Belki siz beni izleyenlerin de videolarını izliyorumdur. Nereden bilebilirsiniz yani? Ben de çünkü benim izleyenlerin bulup izliyorum ama olsun. Yorumları da yakın bir zaman içinde açacağım. Söz.
Şu an tabletime mesajlar geliyor. Ama hiç uğraşamayacağım için. Biz kazanıyoruz. Yaşasın, ölmemem lazım. Şunun ölmemesi lazım. Benim iki tane vardı. Ben de yani sizi ayakta tutuyorum yani. Yani. Arkadaşlar çok mutluyum. Çok biz kazanıyoruz. Ben bir iki yarış kaybettim arkadaşlar. Dün bir yarış kaybettim. Bugün bir iki. Bir iki diyelim. <laughs> Ama gerçekten bir iki taneyi kaybettim. 10 tane onda var. 4 tane de bende var. 14 oldu. Çok hızlı sayacağım. Çünkü çok endişeleneyim ama sizden de oynamam lazım yani. Maç bitmek üzere kalıyor. Maç bitiyor. Biz kazanıyoruz. Bunlar 0 biz kim bilir kaç. 16 bunda, 16 bunda, 16 bunda. Koru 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 koru. Arkadaşlar ben böyle yapıyorum. Kim daha çok varsa onu koruyorum. Şimdi biraz kendimi korumam lazım. Şunu korumam lazım kendimde. 7 tane var yani. Şuraya ateş edin. Şuraları. Buralara ateş edin. 7 taneyi vermem size. Veririm size. 3 tane, üçünü veririm sadece. 13. Ve biz kazandık arkadaşlar. 15'e karşı 0 yani biz kazandık. Şunlara bakın, bize bakın. Biz kazanırız tabii ki de. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü biz iyi oynadık. Emeğimizle oynadık. Arkadaşlar. Dükkana yeni bir şey gelmiş. Acaba nereye geldi? Aa, yok gelmemiş. Ama dükkana yeni bir şey geldiğini söylediler. Zehra. Profiline bakalım. Arkadaşlar muhtemelen Arkadaşlar nasıl böyle parlak yapıyorsunuz ki? Anlamadım gitti. Meryem Nur Kıdemli. Diğer hesabım yani. Anlamıyorum. Anlamıyorum. Bir şey anlamıyorum. Arkadaşlar bence bu son turumuz olsun. Bu videomuz kısa olsun. Arkadaşlar çünkü nedenlerim de var. Arkadaşlar başka video çekeceğim, evet. Doğruyu söylüyorum. Başka video çekeceğim. Son turumuz bu oyun. Mutu açılmamış. Evet arkadaşlar sonuncuyla bundan oynamak istiyorum. Çünkü onun görevlerini yapmam lazım.
Roblox videosu çekeceğim çünkü çıkacağım, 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 çıkacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben biraz çıkmayı severim. Çık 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 çık. Haklıyım yani. Ben çok severim çıkmayı yani. Yani. 18 tane karakteri olan Meryem ağlıyordu. Nedenini sormayın da diyordu. Çünkü 18 karakteri vardı. 18 ne kadar iyi bir sayı değil yani 18'de ama olsun diyordu. Çünkü başka sayısı yok ki. Abi al abi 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 alsana. Döveceğim bak bu karakterleri döveceğim. Öyle koş koş, onun peşinde koşma, onun peşinde koştu da. Arkadaşlar çok stresliyim. Şunu şuraya kafanıza atacağım, bak şuraya atacağım. Yok yok. Şuraya atacağım. Şurayı patlatmam gerekiyor. Ha şuradaymış ne içmek. 3 tane var. Bak arkadaşlar sanki bayağı bir var gibi. 3 tanesi var. Şimdi 4 tanesi oldu. Bizde 7 tane var abi. 7, 8 tane. 10, 11 tane. 11 tane kimde var arkadaşlar? 8, 9 tane. 11 tane. Hadi bunu da aldık mı 10 tane oluyor. Evet. Evet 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 evet. Evet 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 evet. Evet arkadaşlar biz kazanacağız. Görüyorsunuz. Biz kazanıyoruz. Ölmezsek tabii. Bak şuna ateş etmeyin diyorum anarkiliği. Biz kazandık dedim arkadaşlar yani size. Ben biz kazanacağımızı söyledim. Ama arkadaşlar bu maalesef son turumuzdu arkadaşlar. Bir saniye. Ben nereye gideceğim ya? Arkadaşlar son turumuzu da kazandığımıza göre ve görüşürüz diyeceğim çünkü arkadaşlar dediğim gibi başka bir video çekeceğim ve bay bay. Videomu beğenip abone olmayı da unutmayın. Öptüm.